Pastacı dükkanı. Hoş geldiniz. Ben bir tane pasta almak istiyorum. Bu değildi ya. Ben pastamı aldım, gidiyorum şimdi. Gidiyorum işte. Sıra ben. Ben de bir tane pasta istiyorum. Tamam. Bir tane pasta alıp gidelim.
En iyisini siz bilirsiniz.
Aa. Alabilirsiniz pastamızı. Tamam, alayım ben. Ben de pastamı alıp şimdi gidiyorum. Ben de gidiyorum şimdi. Alo, beni bekle. Hı? Kimse sen neyse devam et.
Sehpanı al Hamza, getir burada
Beni takip et. Hadi dostum, geçsene. Ben bir tane pasta alacağım. Büyük boy olsun. Hemen büyük boy hazırlıyorum. Hemen. En büyük pasta o işte. Size sonra kargo ile getirsek olur mu? Tamam, benim hemen ilerilerdedir. Görüşürüz.
Yüzdüm.
Ve ben de evet. Sen ne istiyorsun? Ben normal pasta istiyorum.
Traktörü sat.
Aldım ben de. Giderim.
Traktörü zaman satar mı ki?
İnşallah istediği fiyata satmıştır ya.
Satmıştır değil mi?
Nasılsın?
Acelesi yok ki.
Telefon yok, mektup yok.
Şimdi o büyük pastayı o isteyen adama götürüyor. Arabaya koy.
Muhammed, bu kızın adı ne?
Şimdi onun kargosunu götürelim. Arabayı alıp. Pasta sığınlar inşallah. Pastayı böyle koy. Şimdi ben de arabaya binelim. Pastayı taktık. Şimdi birazdan yola çık. Tamam, şimdi gidebiliriz.
Aç kapıyı. Ne oldu? Korsanlar kaptanı ve ailesini ele geçirdi.
Ne diyorsun sen? Hadi onlara yardım edelim. İçeri girip sessiz ol. Bizi de ele geçirirlerse Ben daha yeni evlendim kardeşim.
Geldik.
Ateş etmeyin, ateş etmeyin lütfen. Lütfen, lütfen. Lütfen ateş
Hemen inelim arkadaşlar.
Küçük Mini de onlarla. Mini de O halde bunca yıldır onsuz nasıl
Dur, nasıl inelim? Pastayı teslim ettik, şimdi geri gidelim.
Gel kızım buraya. Tamam, tamam. Hadi sen bir şey söyleme. Lütfen.
Ne diyor ya?
Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar, devamının gelmesi için bu videoya 10 like olsun.
Yalnız biz sineği bile incitemeyiz. İşe yarayacak mı bilmiyorum ama bir planım var.
Ya, yanlış şey. Arkadaşlar, bu kadardı. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Onları nereden buldun?